Şevket geldi.
Kolay gelsin babacığım.
Hoş geldin.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok. Annenin ayağına dolanmayayım diye oyalanıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Heh, ver bana.
Bırak taşırım ben.
İkisini ver bari. Ay.
Alıyorsun zannettim de. Hallettim ben.
Getir getir yavrum. Bırak mutfağa. Fikret. Bir yukarı baksana kızım. Ütüyü prizde unuttum galiba.
Çekmişsindir ama yine de bir bak.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ancak bitti işim.
Bizim de acelemiz var. Necla, sen de istiyor musun?
İstiyorum ama yetişebilecek miyiz?
Nurcan'ın işi bitiyor şimdi, o da sizi alır.
Tamam.
Ne zamandır gelmiyorsunuz?
Burası bize uzak ya. Özel bir durum olmadıkça gelemiyoruz.
Ferhunde Hanım hiç aksatmadan geliyor ama.
Öyle mi?
Bugün de masaj randevusu var.
Kaçta?
Merak etme, karşılaşmazsınız. 5'te gelecek o. Hiç görüşmüyor musunuz artık?
Hayır. Hele bugünden sonra hiç görmek istemez bizi herhalde.
Neden?
Abimi nişanlıyoruz bugün.
Ya ama boşanmadılar daha, değil mi?
Hafta içi boşanıyorlar. Çarşamba günü.
Bari haftaya yapsaydınız nişanı.
Öyle denk düştü, ne yapalım? Bir de bir an önce yüzükler takılsın istediler. O çok sıcak bu.
Alıştırayım.
Deli misin? Gidip anlatacak Ferhunde'ye.
Anlatsın. Ben de onun için söyledim zaten. Çatlasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.